Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, karşınızda bir adet Emin, bir tane de şu anda Monster'ın canavar gibi bilgisayarlarından bir tanesi bulunuyor. Şimdi biliyorsunuz Emin canlı yayın yapıyor, oyunlar oynuyor Twitch'ten.
Twitch'ten.
Bu arada bizi Twitch'ten takip etmeyen arkadaşlar Twitch'ten bizi takip etsinler. Emin'in çok güzel yayınları oluyor. En son ne oynadın Emin?
Pazartesi günü Call of Duty dedim ya. Call of Duty Modern Warfare Remastered oynadım. Bu çarşamba günleri ve pazartesi günleri canlı yayınlarımız oluyor saat 19'da Twitch'te.
Yalnız Call of Duty.
Call of Duty dedim yani.
Ve onun bir üst seviyesinde duymuştum. Call of Duty diyor. Neydi?
Call of Dirty'ler falan var.
Yok yok şöyle. Call of Duty mi oynayacağınız diye ilk Call of çıktığında internet kafeci adam demişti öyle. Toplu olarak oynayacaktık. O zaman böyle çok iyi oyuncu notebookları falan yoktu. Gidip aramızda maç yapmak için bazen kafede giderdik falan filan.
Kafede takılıyorduk.
Neyse yani Call of 2 varken zaten klanda vardı bizde. Oynuyorduk ama o rakiplerle şimdi okuldan çıktın. Arkadaşlarınla oynayacaksın. O düzeneyi kurmak için herkesin öyle bilgisayarı yok. İnternet kafe candı o dönemler. Neyse biz şu anki gündemimize gelelim.
Konumuza geri dönelim.
Evet. Şimdi artık canlı yayınlarımızda Monster'ın TULPAR T7 versiyon 9.1 mi V9.1 mi bu modelini kullanacağız.
Hemen söylüyorum.
Özellikler gerçekten fantastik yani, hani iyi özellikler.
Sağlam.
Core i7 6700K işlemci. Yani şimdi 6700K demek masaüstü sınıfı demek neredeyse.
Tabii.
Yani HQ olsaydı notebook işlemcisi gibiydi ama bu şu anda masaüstü seviyesinde bir işlemci. 16 GB DDR4 RAM var. 2400 MHz hızında çalışıyor. 240 GB'lık SSD var.
SSD'miz var.
1 TB'lık SATA disk var. 8 GB DDR5 belleğe sahip GTX 1070.
Olay burada bitiyor.
Notebook'ta GTX 1070 arkadaşlar güncel. FreeDOS yani işletim sistemini siz kendiniz yükleyeceksiniz. 17.3 inçlik LED bir ekran var. Özellikleri bu şekilde. Dilersen ben artık bu canavarı görmek istiyorum.
Yani bir canavar. Ben de görmek istiyorum. Yayınlarda bunu kullanacağız artık. Şöyle fırlatıyorum. İnşallah kolayca gelir. Ha, tak diye geldi, ne güzel. Kutuyu da şöyle kaldıralım. Daha kutuda var. Şarj aleti falan da duruyor orada.
Garanti belgesi, sürücüleri falanları filanları. Burada da hani gidip daha sonra bir disk misk bir şey SSD takmak isterseniz gibi bir aparat var sanırsam, yanılmıyorsam.
Şöyle hemen süngerlerini alalım. Kendisi burada.
Bir babayı çıkaralım.
Canavarımız. Baba bir dışarı.
Komple jelatinlerinden şöyle bir ayıralım.
Hepsini çıkartacağız şimdi. Hop. Birinci jelatin tamam. Şunları da aldım mı?
Evet. Zaten burada özellikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Hi-Fi ses desteği var. Sound Blaster X5, yani Creative'in iyi bir ses deneyimi sunduğu ürün diyebiliriz. Direkt zaten Core i7 logosunu görüyoruz. G-Sync desteği de var. Büyük ihtimalle ekranı da oldukça gelişmiş bir ürün. Bu arada bu videoyu da iPhone 7 Plus'la çekiyoruz. Yani parmakla sürekli netleme ihtiyacı duyduğunda hani mobille de ilgili arkadaşlara da söyleyelim. Şöyle yanlarını bir göstermek istiyorum. Alt giriş çıkışlarına da bakalım.
Şöyle ben sana yakınlaştırayım.
Burada USB Type-C'ye benzettiğim bir slot var. Detaylarına bakacağız. LAN girişi var. Burada iki tane USB 3.0 var.
DVD-ROM var mı?
CD çıktığına göre vardır. Biz bakalım bir.
Yani.
Klavyesi bu şekilde.
Ha, tamam şu alt tarafında.
Buradan iyi bir ses sistemine de bağlayabilirsiniz. Gerçek 5+1 çıkış var. Yine USB'ler burada. Şurada sanırsam parmak izi okuyucusu mu var? Bilmiyorum.
Parmak izi okuyucusu aynen o.
Evet. O da önemli bir detay.
Şöyle driverlar için bir de USB çıkıyor kutudan. Şöyle minik şık bir USB.
Evet. Bu çok güzel olmuş. Yani illa insanların internetten indirmesine gerek yok.
Ya bak bu tarafta da muhtemelen şarj kablosu. Ben şunu da açayım şu şekilde. Şarj ünitemiz.
Zaten güç kaynağı gibi.
Aynen. Bu da pili.
Oyuncu notebooklarının pili de takacağız.
Pilini de böyle bu şekilde. Aynen. Daha takılı değil.
Takalım onu da.
Takalım gitsin. Aynen.
Evet. Adaptörü arkadaşlar. Şöyle arkasını da bir gösterelim. Tabi bu sistemler çok güçlü olduğu için arkadaşlar ısınmaması gerekiyor. Isınmaması için de bayağı hava kanallarını görüyorsunuz. Arkada hem DisplayPort hem de HDMI var.
Kilitledim.
O da söyleyelim. Yeni sezonlar.
Yalnız şöyle bir belirteyim. Ben hakikaten çok ağır bir bilgisayar bekliyordum. Tamam ağır yine bu muhtemelen yani 3 kilodan falan ağır. Bayağı ağır ama beklediğim kadar ağır değil bilgisayar. Yani biraz kalın olmuş doğal olarak artık 1000 serisiyle beraber 1000 serisiyle beraber artık mobil ekran kartları değil, direkt 1070 var bunun içinde arkadaşlar. Gayet canavar gibi bilgisayar.
Ya ürün şu anda alabileceğiniz bir masaüstü bilgisayar deneyimini sunuyor. Yani gerçekten performansı zaten inceleyeceğiz de bir. Zaten canlı yayınları da bununla yapacağız. Ama bir gelmişken inceleriz de. Böyle kutudan çıkartalım dedik. Emin kurmaya başlamadan önce kutusundan da çıkartmış olduk. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.